Arkadaşlar merhaba. Bugün Muğla Akyaka arasında yaklaşık otuz kilometrelik bir yol yapacağız. Bilenler e, Sakar rampasını iyi tanırlar. Bayağı dik bir rampa. O rampadan ineceğiz ve tekrardan oradan çıkarak evimize gelmeyi düşünüyoruz. Şimdi denize gidiyoruz balık tutmaya. Hayırlısıyla. Ee, yaklaşık iki haftadan beri aracı kullanıyorum. Uzun detaylı video yapmak için bu videoyu çekiyorum şu anda. Araç hakkında bazı bilgiler vereyim dedim. Ee, şöyle kilometreme bakarsam araçla yaklaşık olarak altı yüz kırk yedi kilometre yol yapmışım. Şu anda normal e, standart karayollarında bağlı bir şekilde çift bir yolda gidiyoruz. Arabada neler gördüm? Araba e, verilen menzile hemen hemen çok yakın menzilde gidebiliyor. Yani yüz yirmi kilometre menzil sunuyor. Evet, ama bunu e, yaklaşık olarak tamamını vermesini istiyorsanız e, rejenerasyonu, yani geri dönüşümünü bayağı çok iyi yapmanız lazım. Bu noktada da böyle düz yolda basarken o olmuyor maalesef. Ya da rampa çıkarken. Bizim burada, burası da Muğla'da bayağı rampalı. Ya inişli ya çıkışlı normal yol biliyorsunuz. Böyle inme ve çıkma noktasında bayağı dik rampalar var. Ee, ne kadar kilometre yapıyorsun derseniz e, bir full dolumla e, bunu iki kere test edebildim. Birinde e, yüz sekiz kilometrede kaldı. Diğerinde ise yüz on iki kilometre yol yaptı. Tabii bu e, sürekli e, düz yol olmadığı için bence gayet iyi, idealdi. Değil mi hayatım? E, hafta içleri eşim işe gidip gelmek için kullanıyor arabayı. Böyle hafta sonları veya işten sonra da Muğla'da yaşayanlar bilirler, Akyaka'ya, Marmaris'e gidelim, gelelim veya işte orada bir şarj edebileceğimiz yer varsa biraz daha uzaklara gidelim diye kullanıyoruz. Nerelere gittik? Ee, Marmaris'te Orhaniye Mahallesi Kızkumu'na gittik bununla. seksen kilometreydi. yüzde yüz şarj, şarjla çıkmıştım e, yola. E, oraya vardığımda şarjı yüzde otuz kalmıştı. Şimdi bakın e, dik bir rampadan çıkacağız. Görüyorsunuzdur, yüzde sekiz eğimli gene bu da. Yani arabayı zorlama noktasında çok zorlamadan gidiyorum genellikle ekonomik modda. Ekonomik modda kullanırsanız e, arabada daha fazla menzil alabiliyorsunuz. Ama spor mod yaparsanız da e, tabii ki keyifli oluyor. Fakat menziliniz bir o kadar da düşüyor. Yani bizden tırlar ya da otobüsler daha aslında yavaş gidiyor. E, bu elektrikli araçlara hani yavaş gider, rampada gidemez diyorlar ama şimdilik e, gördüğünüz gibi bakın yetmiş beş pil kullanımıyla altmışlara yetmişlere kadar çıkan bir hızımız var.
Hiç e, bizi kasmadan rahat bir şekilde bu rampayı çıkartabiliyor. Aynı şekilde Sakar rampasını da çıkartabiliyor. Neyse, Marmaris'e gittiğimizde yüzde otuz e, şarj kalmıştı. Orada tabii şarj ettik. E, daha sonrasında yüzde yüz şarjla tekrar çıktığımızda bu sefer Sakar rampasını inmeyeceğiz, çıkacağız diye temkinli gittik açıkçası. Yani biraz acaba ne olacak falan demiştik. Geldiğimizde ve bu sefer yüzde yirmi şarj kalmıştı. Yani yüzde on daha fazla bir şarjımız gittiğini gördük. Bu da bizim için gayet yeterliydi. E, şarj olma noktasında da ben e, böyle e, bazı ölçümler yaptım. Hani dakikada ya da saatte ne kadar doluyor diye. Yaklaşık bir saatte yüzde on sekiz pilinin dolduğunu gördüm. Yani bu da e, iyi bir rakam. yüzde on sekiz pil de yaklaşık size yirmi yirmi beş kilometrelik bir menzil sunabiliyor. Yani herhangi bir kafeye gittiniz, herhangi bir restoranta girdiniz, e, biraz yol yaptınız ve bir fiş bulabildiniz. Normal elektrik taktığınız zaman bir iki saatte yeterli seviyede size pil sunacağını görebilirsiniz. Onda herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Şimdiki bu eğim en dik eğim. Yani araba en yorulduğu zaman şu anda. Tabii eğimden sonra da rejenerasyon yapacak. Daha fazla güç almış olacak. Bunu da göreceğiz beraber. Şimdi ona da bakalım. Yaklaştır hayatım. Şimdi biraz sonra ayağımı gazdan çekeceğim ve yokuş aşağı kendini bırakmasını sağlayacağız. iki kilometrelik yaklaşık yüzde sekizlik bir eğim var. Evet, şu anda rejenerasyon yapıyor. Yalnız arkadaşlar şöyle bir özelliği var bu arabanın. Şu anda yeşil yandığı için aşağıda, normalde şuradaki çizgi yeşil yanıyorsa Eco modda. Eğer bunu sarıya alırsanız spor modu alıyor. Spor modda rejenerasyonun daha yüksek olduğunu görüyorum bazı e, seviyelerde. Pilin yüzde seksenden sonrasında spor modda giderseniz e, yokuş aşağı inerken daha fazla size güç kazandırmış oluyor. Daha fazla rejenerasyon yapıyor. Bu da ayrı bir e, güzelliği. Hem hızlı gitmenizi sağlıyor hem de hızlı pilin dolmasını sağlıyor. Gerçekten güzel. Bunun dışında benim paylaşacaklarım bu kadar. Ee, bir Akyaka'ya inelim. İndiğimizde tekrar e, videoyu tekrar başlatacağım. Ee, yüzde kaç pil kaldı? Şu anda yüzde seksen sekiz. Daha yolumuz var. Bir yirmi kilometre daha. Akyaka'da görüşürüz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Rainwall'la, elektrikle yollara devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Şimdi, e, yaklaşık yirmi kilometrelik yol geldik. Tahmini menzilimiz de doksan yedi kilometre gösteriyor. Şu anda Sakar geçidine geldik ve aşağı doğru arabayı spor modda ayağımı gazdan çekerek salıp kendi kendine gitmesini sağlayacağım. Tabi arada bir de gaz vermeyi düşünüyorum çünkü çok fazla yavaş gitmesini de istemiyorum. Şu an pil yüzdemiz yüzde seksen bir. Ee, bakalım aşağı indiğimizde yaklaşık sekiz kilometrelik bir, e, yokuş ineceğiz. Pilimiz ne kadar dolacak? Onu hemen, e, inceleyelim. Hem de bu şekilde rampanın virajlarını da görüyorsunuzdur şu anda. Virajlardan da dönüşlerimize bakabilirsiniz. elli beşte dönüyorum. Herhangi bir sarsılma, herhangi bir kötü bir savrulma yok. Yani araba burada çok düşük hızlarla dönmesi lazım. Karınca gibi gider. Yok kaplumbağa gibi gider gibi düşünen arkadaşlarımız oluyor bazen. Yorumlara, e, böyle bir araba alınır mı diyenler de var. Tabii herkesin düşüncesi kendine. Fakat gerçekten normal araba gibi bir araba. Sadece tek farkı elektrikli olması. Bir de size belli bir menzil sunabilmesi. Siz de kendinizi ona göre ayarlıyorsunuz tabii. Evet, rampanın bir noktasından, yani virajlarda arabalarda sollayabiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntısı yok. Bakın arkadaşlar, yüzde seksen ikiye çıktı pilimiz. Görüyorsunuzdur. Evet, Akyaka aşağıda göründü denizimiz. Bizim en güzel, en yakın denizimiz burası Muğla'ya. yirmi beş yirmi yedi kilometre civarında.
İnerken güzel ama çıkarken tabii biraz daha arabamızı zorlayacağız. Pilimizi biraz daha fazla kullanacağız. Şu anda inerken ne kadar rahat ve ne kadar doldurarak inersek bizim için daha karlı arkadaşlar. Hem elektrikten tasarruf yapıyoruz hem yakıttan, her şeyden tasarrufla hayatımızı sürdürmeye çalışıyoruz bakalım. Evet, pilimiz yüzde seksen üçe çıktı. Daha üç kilometre indik. Bakın ayağım gazda değil arkadaşlar. Ve hızımız da elli bir elli kilometre ile iniyoruz. Eğer baktınız çok yavaşlıyor, hafif biraz gaz vererek hızınızı arttırabilirsiniz. Tekrardan şöyle, e, çekeceğim ben. Bakın hafif gaz verdiğinizde eksi biraz gidiyor. Artıya doğru da geçebiliyor. Ama eksi otuzla dolmuş oluyor şu anda. Yeşil dolduğunu gösteriyor bize. Güzel bir viraj var. Orada da dönüşümüzü yapalım. Evet, yüzde seksen dörde çıktı pilimiz. Dağ havası çok güzel.
Şimdi arkadaşlar beş kilometre indik. Pilimiz yüzde seksen dörtte. Ve bakacak olursak tahmini kilometreyi yüz gösteriyor. Bizim gittiğimiz kilometre ise yirmi beş nokta altı. Yani yüz yirmi beş kilometre oldu. Yani bu nedir? yüz yirmi kilometre menzil sunan bir araba böyle bir yolda siz pilinizi doldurduğunuz için, rejenerasyon yaparak gittiğiniz için, buna dikkat ettiğiniz için daha uzun bir menzil size sunabilir. Yani bir e, sanırım Rainbow kullanıcısıyla görüşmüştüm. Konya'da bir abimiz de almış bu arabayı. yüz otuz kilometreyi bulduğunu söyledi. Tabii biz daha onu göremedik çünkü bunun ötesinde çıkacağız geri bu yolu. Ama yani bu görülebilecek seviyede olduğunu bize gösteriyor. Evet, pilimiz şu anda yüzde seksen beşte, hayatım gösterirsen. yüzde seksen beş şu an. altmışta bakın virajları dönüyoruz. Virajları da göster hayatım. Şöyle. Herhangi bir sıkıntımız yok. Aman aman korku hissediyor musun sen de? Hissetmiyoruz. Evet. Çok rahat, keyifli bir yolculuk. Benzin yakmaya hiç değmez. Benzinli arabamız var bizim. Onu evin önüne çektik. Artık haftada ya da iki haftada bir bir çalıştırırız. Genelde seyahatlerimizi bununla yapmaya çalışacağız. Tabii kısa mesafeleri. Evet, yokuşun en dik yerindeyiz. Bakın yetmiş beşe çıktı. Herhangi bir gaza bastığım da yok. seksen kilometre hızda. Bakın dönüyoruz dönemeçleri. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Tabii, e, çok da hızlı gitmememiz lazım. Gitmemekte de fayda var. Pilimiz yüzde seksen altı oldu arkadaşlar. An ve an, e, takip ettirmeye çalışıyorum size. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle göstereyim ben. Evet, Akyaka'ya neredeyse gireceğiz. Tabii orası da bir yokuş aşağı bir yeri var. yüzde seksen altı ile Akyaka'nın dönemeçine geldik. Çok güzel bu. Bakın arkadaşlar, yüzde seksen altı ve Akyaka'nın dönemeçindeyiz şu anda. Buradan da döndükten sonra zaten biraz daha yokuşumuz kalıyor.
Evet, yüzde seksen altı pille Akyaka'ya iniyoruz arkadaşlar. Yaklaşık yirmi dokuz nokta dört kilometre yol aldık evimizden. Ve tahmini menzil yüz üç gösteriyor. Yani bu bayağı güzel bir rakam. yüz otuz kilometrenin üstüne çıkmış oldu tahmini menzilimiz. Gittiğimiz ve tahminiyle beraber topladığımızda. Keşke hep, e, düz ve yokuş aşağı yollar olsa. Tabii her bir inişin bir çıkışı var biliyorsunuz. Evet, merhaba arkadaşlar. Varış noktamıza geldik. otuz virgül altı kilometre, yani otuz bir kilometre yol yaptık. yüz üç kilometrelik menzilimiz var. seksen altı kilometre, seksen altıda pil yüzdemiz kaldı. Bu iyi bir rakam. Geçen de gelmiştik buraya, bunu denemiştik ve seksen altı kalmıştı. Gene aynısını bize sundu. Bunu size paylaşmak istedim. Bir de çıkış videomuzu, e, arkasına paylaşacağım. Umarım inşallah beğenirsiniz. Beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.